Şöyle vereyim, hoş geldin.
Bekletmeyelim, evet.
Şehrin bütün dinamikleriyle birlikte şehrin sorunlarına el atıyoruz. Şehrin sorunlarını konuşuyoruz. Kent konseyimizde yine Kadın Meclisi çalışma ekibi bu etkinliği düzenlemeye ön ayak oldu. Bundan dolayı kendilerine, başkanımız ve meclisimizdeki tüm üyelerimize teşekkür ediyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Bugün benim konuşmada çok kısaca kanser konusunda slaytları söyleyerek hızla ilerledikten sonra asıl üzerinde duracağımız konu kendi kendine iyileştirme gücünün geliştirilmesi. Bu bir anlamda longevity ile de ilgisi var. Uzun ve sağlıklı yaşamla var. Nitelikli yaşamla da ilgisi var. Üç kadından biri, iki erkekten birisi aramızda kanserle şöyle ya da böyle karşılaşacağız ve bu sorunla gireceğiz. Çünkü toplumun nüfusu yaşlanıyor, çevre kirliliği artıyor, beslenme alışkanlıklarımız değişiyor. Bu faktörler içerisinde her gün bunu da görüyoruz. Çevremizde kanser tanısı almış insanları da görüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü tüm dünyada tanı konan hasta sayısının önümüzdeki 70 yılda %70 artacağını söylüyor. Ne yazık ki bu artma da daha çok sosyoekonomik açıdan geri kalmış bölgelerde olacağını söylüyor. Bu bizim sayıyla belli olduğu için yeni kanser sayısıyla beraber 2022 yılında Toraks Derneği'nden aldığım bir istatistik bu. 240 bin yeni kanser vakamız var. Bunlarda erkeklere, kadınlara kanserlerin dağılımı böyle. Ve sigara içme demek. Sigara kanser konusunda çok temel bir faktör. %30'unu oluşturuyor. 14 ayrı tür kanser türü sigara ile bağlantılandırılmış. Sigara konusunun kanser yaptığı kanıtlanmıştır.
Erken tanı tarama programları kapsamında da Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu HPV aşısı var. 9-30 yaş arasındaki kişilerde ücretsiz olarak HPV aşısının yapılmasını sağlıyoruz. Bu da yine Büyükşehir Belediyesi, Kent Konseyi ve Tıp Fakültesi'nin işbirliğiyle, Balıkesir Üniversitesi'nin işbirliğiyle yürütülmekte. Ekonomik durumu yeterli olmayan kişilerin üzerinden gidiyoruz.
Erken tanıyı sağlayabiliyorsak eğer o erken tanıyla kanseri daha kolay bir şekilde tedavi edebiliyoruz ve buna bağlı olarak da tabii ki de yaşam süresi, kanserden ölümleri çok daha azaltıp yaşam süresini uzatmayı sağlamış oluyoruz. İlk olarak meme kanserinden bahsedeceğim. Çünkü meme kanseri ortalama her 8 kadından birinde görünen bir kanser. Ülkemizde de yaklaşık olarak her yıl 20 bin kadına meme kanseri tanısı konuyor maalesef.
Dünyada da yaklaşık her 2 dakikada bir kadın maalesef önlenebilir bir sebepten dolayı ölüyor. Kaldı ki Dünya Sağlık Örgütü de rahim ağzı kanserini önlenebilen bir ölüm nedeni olarak kabul etmiştir.
Erken tanının hayati öneme sahip olduğu dönemde psikolojik farkındalık oldukça önemlidir. Kendi bedenini tanıyan, kişisel farkındalığı yüksek olan ve stresle baş etme becerisi yüksek olan bireylerde kanserin erken tanıda eyleme geçme olasılığı daha fazladır. Bu süreçte kişi zihinsel dengesini korumak amacıyla bilinç dışı düzeyde bazı psikolojik savunma mekanizmaları üretir. Bunlardan ilki inkar. İnkar, hastalık öğrenildikten sonra kişinin bu hastalığı inkar etmesine, kabul etmemesine anlamına gelir. Bu ne demek oluyor? Kişi yaşanan şoku göğüsleyen savunma mekanizması anlamına gelmektedir.
Kanser günümüzde kalp damar hastalıklarından sonra en sık görülen ölüm nedenlerinden biri. Ancak sevindirici olan şu ki kanserin yaklaşık 1/3'ünü sağlıklı bir beslenme ile, sağlıklı bir yaşam tarzı ile önleyebiliyoruz. Bu sadece ben sigara içmiyorum, alkol kullanmıyorum ya da ben ekmeği kestim, çayıma şeker atmıyorum değil. Doğru bir beslenme, bunu sürdürülebilir kılmak, hareketsiz yaşamdan uzak durmak ve olabildiğince stresten kaçınmak. Yapılan çalışmalara göre günde sadece bir bardak şekerli ve gazlı içecek tüketmenin tip 2 diyabet, insülin direnci ve obezite riskini oldukça arttırdığı gösteriliyor. Peki biz bunu nasıl engelleyebiliriz? Şekerli içecekler yerine normal su, yeşil çay, bitki çayları, mineral sulardan. Kırmızı et ve işlenmiş ete geldiğimde Dünya Sağlık Örgütü'ne göre işlenmiş etler, sucuk, salam, sosis grup 1 karsinojen dediğimiz kanser yapıcı olarak sınıflandırılıyor. Yani aşırı et tüketimi, aşırı kırmızı et tüketimi kolon kanserinin riskini arttırdığı gözlemlenmiş.
Kanseri bil, erken önle.